Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya geçenki video çok güzel olmuş abi ya. Baktım yorumla yapmışsınız. Özellikle Emre diye bir, bir tane yorum gelmiş. Olsun. Dur şöyle açıyı ayarlayacağım. Evet. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni kalktım böyle biraz. Şeyim yani kahvaltıyı da yeni yaptık. Tomar yedi yüz elli. Neyse abicim. Bugün yarışmaya katılan hesaplardan ne oynayacağız? Ne hesaplar? Hesaplaşma haritalarından oynayacağız. Yarışmaya katılanlardan. Bu arada önceki videoda arka plan güzel olmamış. Aa, eski harita. Çok benziyor. Abi hatırlamadınız mı şu Daryl bug'ı olan haritayı? O Daryl bug'ı vardı ya. Aga, o benim, o benim. Na, na. Abi bir aksesuar bastı. Team, team. Takım olalım, takım olalım. Abi ya şerefsiz. Bu arada ben niye oyun sesini açmadım lan? Evet. Böyle bombalansın abi. Dırıt dıt dırıt.
Let's do this.
Şu kutuları alacağım ben. Abi bir tane daha şey. Takım takım sekiz seviye. Gel birini sen al, birini ben alayım. Takvim geldi. Gel onu sen al Rico. Evet abicim. O yükü o aldı, Rico aldı. Şu Rico ile gel, Rico ile beraber gezelim. Abi kesmeyeceğim, merak etme ya. İçin rahat olsun. Bu arada kralımız geldi. Bu videoya abone olup like at. Siz de atın abicim. Ama beni beklesen daha iyi olurdu. Yani. Oha nani. Nanilere karşı savunulmuyor ya biraz. Ama uuu hadi. Helal be.
Çok iyiydi, çok iyi. İkisini birden kestim. Abi bu üst rütbelerde de bu güzel. Yani böyle bir rütbe falan oluyor, tamam mı? Şöyle alıyorsunuz ilk giriyorsunuz oyuna. Giriyorsunuz otuz kupa olup hesaplaş. An anam sende. Abi bana niye vuruyorsun? Ben sana vurmam, merak etme. Ah! Oha değiyordu lan. Pardon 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 vurmadım. Otomatik vurdum. Şuralarda bir yerde ya. Geri kaçmış da olabilir. Aa bak orada gördün mü? Ben bir ulti doldurayım da sen gör. Aa Kübra. Team olalım. Team. Üçümüz dönelim. Sakın bana vurma. Sakın bana vurma. Ben sana yük saldım. At ortaya, at ortaya. Ben kendimi salacağım. Böyle giriyorum ben. Ay ay ya yanlış yanlış otomatik vurdum. Ay ben harbiden otomatik vurdum. Kübra'yı kesiyorum. Lan otomatik vurup durma. Nerede bu aptal sende? Abi yanlışlıkla vurdum da neyse şimdi. Tamam kazandık. Ultiyi otomatik bastım. Öf. Evet arkadaşlar bir daha giriyoruz. Video... Sesim geliyor mu bu arada? Aa, geliyormuş. Oha. Oha şu anda ortaya geçiren birinci. Ortaya ele geçiren birincidir. Evet uçtuk şuradan. Hemen. Bum bum bum. Abi vurma bana. Vurma bana bak ultili şeyliyim. Seni tek atarım sana. Bum! Bum! Abi bu ne ya? Vurma Poco. Lan ben uçtum ya. Vallahi ben uçtum da. Ana! Şurada bir sürü yük var. Mal pürümü. Öldü ki orada. Hesaplaş. Kim yeni? Water Park güzel. Sevdim bu haritayı. Bu sefer karakterimi değiştireceğim. Pam alacağım. Pam. Henüz yedi seviye aksesuar yok. Abi ben bak ya aksesuar vermiyor ya karakter var. Hiçbir şey vermiyor ya. Şöyle. Bir tane daha Pam görürsem. Hiç Pam yok mu ya? Gel takım olalım. Takım olalım.
Tamam gel takımız gel. Gel ben sana şuradan yük salayım. Bu arada pembe ender rozetim de var. Vurma bana lütfen. Abi ben sana vurdum mu? Ben senin kulübünü bulmazsam.
Wham bam, here comes Pam!
Neredesin lan Penny? Leonardo. Lan az önce girmedik mi abicim? Göstersene şunu. Lan abi. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrar hatırlatayım, aşağıdan abone olun. Evet devam ediyoruz. Pembe. Ben sana vurdum. Ben sana vurdum mu Pembe?
Come to mama!
Evet şu anda ortaya geldim. üç üç yük alacağım salarlarsa. Abi Pem de çok güçlü bir karakter yani. Bir kutuyu iki vuruşta alabiliyor. Aldık aldık da aldık da kaç kaç. Of. Beğendim. Bu güzeldi. Abi ben bu sefer Bandit'a gireceğim. Diğer aksesuarla da hiç oynamadım. Oynamayacağım. Güzel değil bence yani. Abi hadi ya. Bandit'a gel. Şurada bir kutu var. Biri oraya gelsin, team olalım. Kimse yok şurada. Abi bu kupalarda diyeceğim de siz çok düşük diyeceksiniz. Bana göre yüksek bir şey. Bayağı yüksek bir kupa hatta. Abi kaçma kaçma. Neyse kaçma. <laughs> Umurumda değilsin. Şunu aldık. üç bin yüz elli vuruyoruz şu anda dipten. Kaç ama kaç ama. Daryl kardeşi olmuyor böyle. Gel hadi gel lan.
Tamam, aldık. Şu anda kaybetme oranımız düşük ama kaybedebiliriz. Düşük oran düşük yani. Kaybet, kaybetme olası, olasılığımız da var. Çalılarda biri var. Aha, Primo varmış.
Bling bling.
Kazandık. Hadi. İşte Bandita'nın gücü.
Let's do this.
Evet arkadaşlar. Bugünkü bu kadardı. Bugünlük video. Ve görüşürüz. Bay bay.